Avustralya'da yaşayan ve insanların sık sık şaka yapmayı sevdiği gibi size sarılmaktansa sizi öldürmeyi tercih eden pek çok yaratık var. Ancak ülkede gerçekten çok sevimli olan ve size zarar vermek istemeyen bazı hayvanlar da var. Ancak Janelle adında bir çiftçi kadın arazisinde çamura bulanmış bu yaratıklardan birini bulmayı hiç beklemiyordu. Çiftçi güne normal bir şekilde başlamıştı. O gün yapacak çok işi vardı çünkü yağmur mevsimi gelmişti ve günlerdir sağanak yağışlar devam ediyordu. Janelle selden kurtulup kurtulmadıklarını ya da hepsinin sular altında kalıp kalmadığını görmek için ekinlerini kontrol etmesi gerektiğini biliyordu. Çiftçi arazisi boyunca yürürken çok tuhaf bir şeyle karşılaştı. Çamurlu balçıktan oluşan kalın bir su birikintisinin içinde bir hayvan yatıyor ve görünüşe göre hareket etmiyordu. Çiftçi bunun ne tür bir yaratık olduğunu tam olarak anlayamadı çünkü çamurla o kadar kaplıydı ki hiçbir özelliği seçilemiyordu. Yine de küçüktü. Bu yüzden çiftçi bunun muhtemelen zararsız bir şey olduğunu ve ona yaklaşmaya çalışırsa ona zarar vermeyeceğini biliyordu. Kadın ilk başta hayvanın öldüğünü düşündü çünkü gece boyunca başına bir şey geldiği belliydi ancak Janelle yaratığa yaklaştıkça onun aslında hala hayatta olduğunu fark etti. Hayvanın hala hayatta olduğunu gören Janelle hemen WRSC olarak da bilinen Wildlife Rescue South Coast'u arayarak gelip zavallı hayvana yardım edip edemeyeceklerini sordu. Kuruluş gönüllülerden biri olan Gavin Swan adında bir adamı gönderdi ve Swan olabildiğince hızlı bir şekilde olay yerine ulaştı. Yaralı yaratığı çamurdan çıkaran Gavin, bunun dişi bir wombat olduğunu ve zar zor hayatta kaldığını öğrenince çok üzüldü. Ne yazık ki wombat için yapılacak en insancıl şey onu uyutmaktı. Çünkü o kadar yaralıydı ki tamamen iyileşip tekrar normal bir hayat sürmesi mümkün değildi. Bir önceki gece wombat'ın sağanak yağmurlar nedeniyle eve dönüş yolundan savrulduğu ortaya çıktı. Bir şekilde kendini bir atın yanında bulmuş ancak hayvanın şansı kötü gitmeye devam etti ve at tarafından yanlışlıkla kafasına tekme atıldı. Bu yaralanma zavallı keselinin ciddi bir kafa travması geçirmesine neden oldu. Yarasına rağmen Wombat bir barajın kenarında bulunan yuvasına geri dönmeyi başardı. Ancak sağanak yağmur nedeniyle hayvanın evinin etrafındaki zemin vıcık vıcık bir kil çorbasına dönüşmüştü. Birçok kez yuvasına girmeyi deneyen yaralı hayvan sonunda çok yorgun olduğu için pes etti ve çamura yattı. Gavin, Wombat'a ötenazi uyguladıktan sonra onun aslında bir dişi olduğunu tespit edebildi. Bunu keşfettikten sonra gönüllü, içinde bir yavru saklanma ihtimaline karşı hayvanın kesesini kontrol etmeye karar verdi. Bunu yaparken adam pek umutlu değildi çünkü yetişkin wombat yağmurlardan sağ çıkamadıysa bir yavrunun da sağ çıkabileceği çok şüpheliydi.
Ancak kesenin içini kontrol ettiğinde içinde ne olduğunu görünce şok oldu. Annenin kesesinde gerçekten de yavru bir wombat vardı ama en şaşırtıcı şey onun hala hayatta olmasıydı. Gavin çamura bulanmış hayvanı hızla annesinin kesesinden çıkardı ve onu elinden geldiğince iyi bir şekilde yıkadı. Bunu yaptıktan sonra gönüllü bunun yavru bir dişi wombat olduğunu görünce şaşırdı. Gavin yavruda belirgin bir yara ya da bere olmadığından emin olduktan sonra onu küçük bir battaniyeye sardı ve bulduğunda ne kadar çamurla kaplı olduğundan dolayı ona Mudzi adını vermeye karar verdi. Barınağa geri döndüğünde Mudzi tam bir sağlık kontrolünden geçirildi ve sadece 3 pound yani 1,5 kilogram olduğu anlaşıldı. Genç wombat daha sonra Uluslararası Hayvan Refah Fonu'nun Wombat Koordinatörü Lynn O'Byrne'e verildi. Lynn wombatları çok seviyor ve New South Wales Parks and Wildlife tarafından verilen lisansla yaralı öksüz wombatları kurtarıyor, yetiştiriyor, rehabilite ediyor ve serbest bırakıyor. Lynn, Yeni Güney Galler'deki Kanguru Vadisi'ndeki arazisinde bulunan Wisdom Wombat Refuge'un sahibi ve işletmecisi. Mudzi yeni yuvasını burada buldu. Genç wombat yeni evinde 18 ay geçirdi ve bunun her dakikasını çok sevdi. Hayvan yeni ortamına çabucak alıştı ve hatta yeni arkadaşlar edindi. Diğer genç wombatlar da annelerinin çeşitli üzücü olaylar nedeniyle kaybetmişlerdi. Mudzi'nin arkadaş edindiği iki wombat, Tilly ve Rosie adında iki dişiydi. Onlarla vakit geçirmekten hoşlanıyor gibi göründüğü için sık sık bu ikisiyle oynarken bulunurdu. Zaman geçtikçe Mudzi büyümeye başladıkça hızla güzel, soluk gri bir ergen wombata dönüştü. Görünüşünün yanı sıra genç hayvanın kişiliği de onunla birlikte büyüdü. Çok daha arsız olmaya başladı ve çalabildiği her yiyeceği çalmaya başladı. Onun yanı sıra Mudzi küçük pençelerini uzatabildiği her şeye tırmanmayı da çok seviyordu. Lynn de dahil olmak üzere tüm çalışanlar ve gönüllüler genç wombat'a kısa sürede aşık olmaya başladı. Hayvanın hayata üzücü başlangıcına rağmen sevgi doluydu ve inanılmaz derecede sevecen, oyuncu ve mutluydu. Çok geçmeden Mudzi nihayet serbest bırakılmaya hazır hale geldi. Sağlıklı bir şekilde 52 pound yani 24 kilogram ağırlığına ulaşmıştı ve vahşi doğada kendi başına hayatta kalmak için ihtiyaç duyacağı tüm gerekli becerileri öğrenmişti. Hayvan yumuşak salım sistemine sahip bir özel mülke bırakıldı. Bu sistemde rehabilite edilen hayvana yeni bir yuva ya da doğal yaşam alanı sağlanıyor. Böylece yeni ortamına ve habitatına alışırken yaşayabileceği bir yer oluyor. Bu aynı zamanda hayvanın yeni bölgesinde coğrafi bir hafıza oluşturmasını ve böylece yeni evinden kaybolmamasını sağladı. Ayrıca Mudzi'nin diğer yerel wombatların ona alışabilmesi için evinin etrafına dışkısını bırakmasına da izin verdi.
Yumuşak bir salım bölgesinde olduğu için vombatların salındığı mülkün sahipleri ve bakıcıları genellikle mülkte bırakılan vombatlara bırakıyor ve ilerlemelerini izliyor. Bu, kendi başlarına yaşamaya alışmaları için vombatlara müdahale etmemeye çalışsalar da hayvanların vahşi doğayı kendileri için çok stresli bulmaları ve yaralanmaları durumunda gönüllülerin müdahale edebileceği ve daha mutlu bir yaşam sürmeleri için onları barınağa geri götürebilecekleri anlamına geliyor. Neyse ki Mudzi'nin durumunda Wombat yeni evine oldukça çabuk alışmış görünüyordu. Yeni çevresinde dolaşmaktan ve keşfettiği tüm yeni görüntülere ve seslere alışmaktan mutluydu. Sonunda yeni evine o kadar alıştı ki nihayet tamamen doğaya bırakılabildi. Lino gittikten sonra Wombat'ın bölgede kalacağını ve hatta belki bir gün bir eş bulup kendi yavrusuna sahip olacağını umuyordu. Yine de bu kez bir barınak tarafından alınmak yerine kendi bebeğine bakabileceğini umuyordu. Gavin, Lin ve diğer tüm gönüllüler gibi harika insanlar sayesinde bu muhteşem hayvanlara ikinci bir yaşam şansı verebiliyor. Ve Mudzi hayata trajik bir başlangıç yapmasına rağmen kendisine son derece mutlu olduğu yeni bir hayat kurmayı başardı.